Tarkan filmindeki dövüşçünün ilginç hikayesi. Mustafa Yıldız'ın ataları Osmanlı döneminde Arabistan taraflarından Manisa Akhisar'a taşınmıştı. 1943 yılında dünyaya gelen Mustafa gençlik yıllarından itibaren güreşle ilgileniyordu. 19 yaşından itibaren Kırkpınar'da güreşmeye başlayan ArapMustafa 1967 senesinde en centilmen güreşçi seçilmişti. 2 yıl sonra ise hakeme itirazı biraz abartınca Kırkpınar'a bir daha girmeme cezası almıştı.
Engin burada direkt kırmızı kart görüyor.
Bu dönemde yolu Yeşilçam'la kesişti. 1969'da çekilen Tarkan Mars'ın Kılıcı filminde arenada Tarkan'a dövüşen siyahi dövüşçü olarak kamera karşısına geçti. 1972'de cezası affedilen ArapMustafa tekrar Kırkpınar'da güreşmeye başladı. Finalde de rakibini tel örgülerin üzerinden fırlatıp atarak Kırkpınar'ın ilk siyahi baş pehlivanı olmuştu. Sonraki yıllarda çeşitli defalar yine baş pehlivan unvanını kazanan Yıldız 2000 yılında aramızdan ayrıldı. Bu videoyu da ne yapıyorsun?
Şimdi seni balık gibi yakalayacağım.
Dediğin arkadaşınla çatır çatır paylaşıyorsun.